Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz bahçemize ot canavarı çekiyoruz. Bakın. Otu komple yerle bir kesiyor. Ne kadar büyük olursa olsun. Fark etmiyor. Bakın. Biz bunu geçen sene almıştık. yüz seksen santim falan uzunluğunda. Şimdi biz burayı sürmeyecektik. Ama ceviz bahçemize geçen seneden itibaren fareler komple yuva yaptığı için ağaçlarımızın köklerini yiyip onları hava aldırabiliyorlar. Bakın. Mecburuz biz burayı sürmeye. Şimdi bunu biz normalde tabii ki bu ot canavarından sonra diskora ile karıştıracağız. Ama bu fare delikleri olmasaydı biz burayı sadece ot canavarıyla biçip toprağa, toprağımızı otları azot olarak geri döndürecek. Bakın. Bu ne kadar büyük olursa olsun otlar fark etmez, biçiyor. Yani diğer türlü buraya biz azot uygulaması yapacaktık tabi. Azot azot tabii ki toprağa zararlı. Bu şekilde toprağa bırakıp çürümesi daha iyi. Bakın. Şimdi burada daha geçen seneden fiğler var. Bakın şurada hayvanlar demiştim. Bırakmıştık da buraya, yani fiğ toprağa azotu daha fazla veriyor. Çok güzel bir bitki tabii ki. Ama işte dediğim gibi bu senede mesela biz geçen sene öbür tarafa ektiğimizde bir, iki, bir sefer ektik, iki sene kullandık.
Ama bu sene burasına ekmemiz gerekiyormuş. Tabii biz geç kaldığımız için ekemedik. Havadaki serbest azotu, azotu çiçek zamanında köklere çekiyor. Köklere çektiğinde biz bunu toprağa karıştırıp veya biçip bıraktığımızda toprağa organik azot vermiş oluyoruz. Vallahi yanlış hatırlamıyorsam dönüme sanırsam on on iki kilo arası saf azot bırakmış oluyor. Şöyle biraz yaklaşık gidelim. Bak, toprağa sürdüğünde ağaçlar susuyor. Olmuyor yani. Ot canavarı en iyisi. En güzel yöntemlerden bir tanesi. Bak, deli gibi ot var. Bak. Demek topraktaki e, organik karbonun havaya uçmasını sağlıyor. Çünkü faydalı bakteriler toprak altında işlediği için tarlamızı bizim aslında sürmememiz en iyisi. Bakın. Çünkü sürdüğümüzde nemi kaybediyor toprak. İkincisi nem kaybı. Güneş ne yapıyor? Vurduğu zaman yakıyor zaten toprağı. Buradan binelim. Bak, ot burası. Yere birlikte silme. Yani bunun için bu ot, bu makine için hiçbir şey değil. New Holland T üç altmış B traktörümüz. Bakın. Bahçe burası. Bunun altında, ot canavarının altında zincirler var. O zincirlerin hızıyla bunun otunu kesmesini sağlıyor.
Bakın. Sadece zincir var altında. Başka hiçbir şey yok. Zincirler döndükçe otları kesiyor. Ben burada ineyim. Az bir şey hafifle. Hop. Bak. Fazla da ağır değil. Normal iki yüz kırk, iki yüz kırklık Ferguson'lar falan kullanabiliyor bunu. Ağır bir makine değil yani. Bakın. Tertemiz yaptı. Dediğim gibi mecburen fare olduğu için biz bunu diskoroyla toprağı parçalamamız gerekiyor ki fareler tarlamızdan uzaklaşması gerekiyor. Ağaçlarımız yavaştan uyanmaya başladı. Daha, e, doğa konumuna daha gelmedi. Oraya geldiğinde biz ağaçlarımızın ilaçlamasına o zaman başlamış olacağız. Şimdiki ilaçlama bizim yıl sonuna doğru ki e, performansımızı etkileyecek yani. Şimdi müdahale etmezsek sezon sonuna doğru ağaçlarımız meyveleri falan antraknoz hastalığına siyah siyah yakalanmış olur. Şimdiki mücadelemiz çok önemli. Fazla battı. Kaldır biraz. Heh, kızak gibi bu. Öyle bir şey yapmışlar ki bunu. Basbaya kızak gibi üstünde gidiyor. Yani ben kesinlikle toprağa sürme taraftarı değilim. Nemini kaybediyor çünkü. Komple nem denilen hiçbir şey kalmıyor toprakta. E ne oluyor? Bu sefer suya ihtiyacı oluyor ağaçların.
Daha yeni yeni uyanıyorlar. Ufak ufak. Herhalde haftaya bir ilaçlama çekeriz. Büyük ihtimal öyle gözüküyor. İlaçlamada da ne kullanacağımızı videoda anlatırız. Bakın tarlanın son durumu bu şekilde. Ot canavarından ki sonraki hali bu. Tertemiz oldu tarlamız. Bakın. Hepsini biçmiş. Zaten bırakma yok. Bakın. Bunlar azot olacak. Çürüyecek. Faydalı bakteriler tarafından işlenecek.